Zeynep, seninle biraz yürüyebilir miyiz?
Evet. Hay hay.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Zeynep, seninle biraz konuşmak istiyorum da.
Efendim. Konuş bakalım.
Sağ ol. Zeynep, şuraya oturabilir miyiz biraz?
Ne var? Oturalım bakalım.
Biliyor musun, tekrar evlenmeye karar verdim.
Öyle mi?
Evet, memnun olmadın mı?
Ha, olmaz olur muyum? Çok memnun oldum.
Zaten memnun olacağını biliyordum.
Peki, kimle evleniyorsun?
Ne demek kimden evleniyorsun?
Bayağı işte canım, kimle evleniyorsun?
Kimden olacak? Seninle evleniyorum.
Yok canım! <laughs>
Evet canım, buna dün karar verdim.
Bildiğime göre Almanya'da kadınların da fikri alınırmış. Sen benim fikrimi sormayacak mısın?
Aa, haklısın tabii. Nedir senin fikrin?
Benim fikrim tabii ki hayır.
Ne? Hayır mı? Zeynep, Zeynep!
Peki evlenme teklifine cevabın ne oldu?
Ne mi? Tabii ki hayır.
Ne? Hayır mı?
Evet.
Eğer seni anlıyorsam Arap olayım. Bunca zaman çocuğunu söylemek için onu aradın durdun.
Hı hı.
Şimdi o seni bulmuşken hem çocuğunu söylemekten vazgeçiyorsun, hem de tekrar evlenme teklifini kabul etmiyorsun.
İlahi Rukiye'ciğim, çocuğumu tabii ki söyleyeceğim. Ama önce Murat'ın bu kadar değişmesinin sebebini öğrenmeliyiz.
Sebebi ne olabilir ki?
Ben artık eski Zeynep değilim Rukiye'ciğim. Bugün hem meşhur hem de zengin bir kadınım. Aşkına iyice emin olmalıyım. Param için bana kur yapmış olamaz mı?
Niçin inat ediyorsun Zeynep? Sana söyleyecek o kadar çok şeyim var ki.
Öyle mi?
Zeynep, Zeynep'im. Bir saattir baş başa oturup konuşacağımız bir yere gidelim diyorum ama hala cevap vermiyorsun.
Vermiyorum, çünkü çok önemli bir işim vardı ondan.
Önemli mi? Bir yardımım dokunabilir mi?
Aa, evet, tabii dokunur.
Nedir o önemli iş?
Ne mi? Alışveriş.
Alışveriş mi?
Evet.
Ama Zeynep, bir dakika, bir dakika. Alışverişi sonra da yapabiliriz. Önce bir yerde oturup konuşalım.
Hayır, olmaz. Önce alışveriş.
Artık bitti. Konuşabiliriz. Oh be, kollarım bitti vallahi bunları taşımaktan. Buyur canım.
Bir de die Straße 18.
Eve mi gidiyorsun? Hani konuşacaktık, konuşacaktık hani.
Ay, yarın yarın konuşuruz. Auf Wiedersehen.
Ama olur mu Zeynep?
Allah'a ısmarladık.
Zeynep be, Zeynep! Ha, kaldık mı orta yerde böyle?
Gerçekten beni seviyor ve evlenmek istiyorsun. Öyle mi?
Evet Zeynep, hem de hiç vakit kaybetmeden.
Peki, Gerta ne olacak?
Gerta mı?
<laughs> Yoksa ikimizi birden mi idare edeceksin?
O defter çoktan kapandı Zeynep. Ne olur inan bana. Seviyorum seni. Hatamı tamir etmek, kaybettiğim saadeti tekrar kazanmak istiyorum.
Demek öyle. Peki Murat. O halde hemen Türkiye'ye döner, kasabada düğünümüzü yaparız.
Kasabada mı?
Evet.
Peki ama buna sebep ne?
<laughs> Her kadın gibi ben de saadetimi kaybettiğim yerde kazanmak istiyorum.
Çok saçma. Burada nefis bir hayatın, kurulu bir düzenin var. Üstelik meşhur bir yıldızsın. Bunlar bırakılır kasabaya dönülür mü hiç?
Gerçekten beni sevmiş olsaydın bunu anlar ve böyle bir teklifi sen yapardın. Gidelim artık, geç oldu.